Evet, sonunda o beklenen görüşme gerçekleşti. Biliyorsunuz herkesin gözü kulağı Washington'daydı ve Cumhurbaşkanı Erdoğan tam altı yıl sonra Beyaz Saray'da Trump'la bir araya geldi.
Hı hı.
Hatta Trump'ın kameralar önünde Erdoğan'ı işaret edip Suriye için zaferin sahibi burada dediği anlar vardı ya, e, o anlar çok konuşuldu gerçekten. YapayCast kanalına hoş geldiniz. Şimdi bu derinlemesine analize başlamadan hemen önce e, kanalımıza abone olup bu bölümü de beğenirseniz bize müthiş bir destek vermiş olursunuz.
Evet, harika olur.
Şimdi konuya dönelim hemen. altı yıl sonra Beyaz Saray'da bir Türk Cumhurbaşkanı. Sadece bu bile başlı başına bir olaydı değil mi? Yani dikkat çekiciydi.
Kesinlikle. Ve tabii eee, Trump yine bildiğimiz gibiydi. O kendine has üslubuyla bir yandan şey övgüler dizdi, işte çok saygı duyuyorum, harika işler başarıyor falan dedi.
And freed Pastor Brunson.
Evet, evet.
Pastor Brunson was put in jail for thirty-five years before I got there.
Ama hemen arkasından da Rari Brunson meselesini, hani şu Türkiye'de bir süre tutuklu kalan papaz vardı ya, Trump'ın kişisel baskısıyla serbest bırakıldığı söyleniyordu, onu hatırlatıp ben arayınca bıraktı gibi hani iğneli bir gönderme yapmaktan da geri durmadı.
This was uh, a group that should have stopped it, and uh, the president, after I called him, released him, which is a great thing for our Christian community, our evangelical community. The evangelicals really, really wanted that.
Aynen öyle. O hem öveyim hem de lafımı sokayım havası çok netti yani.
It was very important to him, so I always remember that. But he released him from thirty-five years in prison.
Ama tabii en çok merak edilen konulardan biri şeydi, savunma sanayiydi.
And uh, Pastor Brunson now is healthy, happy, and well.
F otuz beşler, F on altılar.
And we're very
Hı hı.
Trump istediği şeyleri alabilecek gibi e, oldukça iddialı bir laf etti orada.
happy about that. But I, it's a great honor to have uh, the president of Turkey with us.
Bir de şey vardı, yakasındaki o parlak F otuz beş rozeti.
And how are you? Come on, say a few words.
O gözden kaçmadı.
<laughs> Great guy.
Sence bu ne anlama geliyordu? Yani bir işaret miydi yoksa sadece aksesuar mı?
Ya tam bir deal maker şovu aslında dediğin gibi.
Öncelikle bu ziyaretimizi Birleşmiş Milletler Genel Kurulu'yla iç içe olan bir dönemde gerçekleştirdiğimizden dolayı arkadaşlarımla beraber çok çok mutluyuz.
Rozet bir sembol olabilir tabii, bakın bu konu hala masada demek gibi bir şey olabilir. Ama işin aslı şu ki F otuz beş konusu biliyorsun, e, yani Türkiye'nin S dört yüz alımı sonrası programdan çıkarılmasıyla başlayan o büyük düğüm.
Gerek Sayın Trump'ın birinci döneminde gerekse ikinci dönemde
Evet, karmaşık bir konu.
Trump alabilir der ama e, kongrenin onayı olmadan bu ne kadar gerçekçi olur orası biraz muamma.
Türkiye-Amerika ilişkilerinde farklı bir süreci yaşıyoruz. Kendilerinin de az önce ifade ettiği gibi gerek F otuz beş konusu, gerek F on altı konusu, gerekse Halk Bankası'yla
Belki de F on altı satışını kolaylaştırmak için bir yemdi o F otuz beş rozeti. Kim bilir? Yani pazarlık masasında her kart kullanılır sonuçta.
Çok doğru bir nokta bu. Peki ya Suriye konusu?
ilgili aramızdaki ilişkiler konusunu bugün etraflıca görüşme fırsatı bulacağımıza inanıyorum.
Trump'ın Erdoğan'ı gösterip Suriye'deki başarıdan sorumlu kişi bu adam demesi, hatta işi biraz abartıp iki bin yıldır süren sorunu çözdü noktasına getirmesi, bu biraz fazla iddialı gelmedi mi sana da?
Heybeliada okuluyla ilgili ise orada üzerimize ne düşerse biz onu zaten yapmaya hazırız.
Yani Erdoğan'ı da zor durumda bırakabilecek bir övgü gibi sanki.
Kesinlikle abartılı, tam Trump tarzı bir dramatizasyon yani.
Dönünce de Sayın Bartolomeo'yla bu konuyu görüşme fırsatı bulacağım.
Ama altında birkaç neden olabilir bunun. Birincisi, kendi Suriye politikasını, özellikle o asker çekme kararını kendi seçmenine bakın başarılı oldu işte diye pazarlamak istemiş olabilir.
Of course, Mister President, uh, I am very pleased that this visit actually coincides with the eightieth uh, UNGA.
Hmm, mantıklı.
So I am very pleased to be here with my colleagues and friends.
İkincisi, Erdoğan'ı böyle överek başka konularda, belki ticarette veya Rusya ilişkilerinde e, bir taviz koparmayı hedeflemiş olabilir.
And as we have said during the first term of your presidency and now during your second term, we are able to carry Turkey and U S relations to a much different level and process.
Ya da gerçekten de bölgede Türkiye'nin rolünü kabullendiğini ve bir nevi sorumluluğu devrettiğini ima ediyor olabilir.
And as you said, we have an opportunity here today to be able to discuss the issues regarding the F thirty-five, the F sixteen,
Tabii bir de şeyi ekledi, yaptırımları kaldırdığını söyledi. Bunu da Erdoğan ve diğer liderlerin talebiyle yaptığını vurgulayarak.
İlginç bir analiz gerçekten. Peki Suriye bu kadar ön plandayken Gazze konusuna nasıl yaklaşıldı sence? Trump daha çok rehinelerin geri alınmasına odaklanmış gibi bir izlenim verdi sanki.
Evet, öyle duruyordu.
Erdoğan'ın pozisyonu sorulduğunda ise onun duruşunu bilmiyorum gibi biraz e, kaçamak bir cevap verdi sanki, değil mi?
Evet, orada net bir fikir birliği görüntüsü verilmediği çok açıktı. Zaten Erdoğan da görüşme sonrası toplantıdan memnunum ama sonucu göreceğiz diyerek temkinli bir dil kullandı.
So this is a tough man. This is a, a guy who's uh, highly opinionated.
Bu da gösteriyor ki Gazze gibi hassas konularda derin ayrılıklar muhtemelen devam ediyor.
Usually I don't like opinionated people, but I always like this one.
Yani rehineler Trump için öncelikli olabilir ama daha geniş bir ateşkes, siyasi çözüm gibi konularda aynı çizgide olmadıkları anlaşılıyor.
But he's a tough one. And uh, he does an amazing job in this country. And we've had tremendous relationships, both having to do with war and having to do with uh, trade.
Anladım. Peki Rusya-Ukrayna meselesi de gündemdeydi galiba.
And I guess today we're talking about both.
Trump bir yandan Erdoğan'ın arabuluculuğunu övmüş, diğer yandan da Rusya'dan petrol almayı bırakmalı çağrısı yapmış.
I'd like to have him stop buying any oil from Russia while Russia continues his rampage uh, against
Yine bir denge oyunu gibi.
Tam olarak öyle.
Ukraine.
Yani hem arabuluculuğun güzel ama benim istediğim gibi yaparsan daha güzel mesajı veriyor aslında.
And uh, they've been fighting. They've lost millions of lives already. And for what? You know, for what?
Evet, klasik.
Disgraceful.
Ayrıca şey de var, Heybeliada Ruhban Okulu'nun yeniden açılması ki bu A B D için önemli bir konu biliyorsun ve Halkbank davası, yani A B D'deki o meşhur İran yaptırımları davası gibi başlıklarında konuşulduğu belirtildi.
And I said yesterday, let it keep going because their economy is absolutely terrible right now. And uh, I think it's I think it's a shame that they're doing that, killing a lot of people unnecessarily. seven thousand eight hundred eighteen people were killed last week, mostly military people, their people and Ukrainians.
Erdoğan, Heybeliada için üzerimize düşeni yapmaya hazırız demiş. Bu da muhtemelen masadaki diğer pazarlık konularından biriydi.
More Russians, actually, than Ukraine, a little bit more.
Bu arada YapayCast'e desteğiniz bizim için çok değerli.
Uh, but it's such a waste of human life.
Küçük bir hatırlatma yapalım yine.
And so he ought to stop.
Abone olup beğenirseniz seviniriz.
Uh, Putin ought to stop.
Peki tüm bu kamuoyuna yansıyanların ötesinde sence kapalı kapılar ardında asıl neler konuşulmuş olabilir?
And with that, we'll get to uh, a little bit of a discussion. We're gonna make some great trade deals for both countries. We do a lot of business with Turkey.
Yani kritik pazarlıklar neredeydi?
They build great products.
Bu övgülerin, işte o rozetlerin, göndermelerin karşılığında masaya ne kondu acaba?
They build beautiful, great products, really fantastic manufacturers. We buy a lot from them, and they buy a lot from us.
Mesela F on altı satışının hızlanması karşılığında İsveç'in NATO üyeliğiyle ilgili son pürüzlerin giderilmesi mi istendi?
Uh, would you have any questions, please?
Olabilir.
Veya Halkbank davasında bir tür uzlaşma sinyali verildi mi acaba? Bölgesel işbirliği karşılığında belki de. Ne dersin?
İşte can alıcı soru tam olarak bu. Muhtemelen e, ticaret hacminin arttırılması, hedefleri konuşulmuştur. Belki bazı spesifik yaptırımların durumu, bölgesel konularda, yani Suriye olsun, Doğu Akdeniz, Kafkaslar, daha net bir koordinasyon beklentisi.
C N N? Because you sounded like a nice guy. C- C N N is fake news. I mean, but you sound like the real deal to me, so I'll answer the question.
Bunlar hep kameralar kapandıktan sonra konuşulan, asıl sonuçları belirleyecek konular aslında.
Uh, we're gonna be discussing the Patriot system, which is the best system.
Bu görüşmenin somut etkilerini, yani atılacak adımları önümüzdeki dönemde daha net göreceğiz sanırım.
Uh, we'll discuss that. We're gonna discuss the F thirty-five. We'll be discussing all of the things that you know about and that some of that you mentioned.
Eğer bu sohbeti beğendiyseniz beğen butonuna tıklamayı ve yorum bırakmayı unutmayın.
Um, and I think he'll uh, be successful with buying the things he'd like to buy.
Yeni bölümlerden haberdar olmak için kanalımıza abone olabilirsiniz. Ayrıca tamamen yapay zeka ürünü olduğumuzu belirtmek isteriz ve bu konuştuğumuz konuda yapay zekamız tarafından analiz edilmiştir.
Well, we'll have to see. I have to. We haven't even started yet. But I know he wants, uh, he wants the F thirty-five, and he's wanted that, and we're talking about that very seriously.
Yeni bir bölümde görüşmek dileğiyle, hoşça kalın.
And the F sixteen, we're in great shape.
Hoşça kal.